Merhabalar efendim, ben Ersin VERSAN. Bugün İstanbul'dayız. İstanbul'da Sultanahmet Meydanı'ndayız. Bu meydana Romalılar Hipodrom Meydanı diyorlardı ve bu meydanda at yarıştırıyorlardı. Bu meydana Mısır'dan getirilen özel taşlarla süslüyorlardı. Biraz sonra İstanbul'un en yaşlısı olan 3500 yaşındaki dikili taşla tanıştıracağım. Haydi buyurun başlayalım. İstanbul'un en yaşlısı olan arkamdaki bu taş M.Ö. 1500 yılında Mısır'da dikildi. Mısır'da her firavunun kendine ait bir taşı olmak zorundaydı. Bu taş da Mısır firavunu 3. Tutmosis'e aittir. 3. Tutmosis bu taşı Mısır'ın meydanında diktiriyor. Romalılar milattan sonra 500'lü yıllarda Mısır'ı işgal ediyorlar. Mısır'ı işgal ettikleri zaman da yeni başkentleri olan Konstantinopolis'e Mısır'dan birkaç tane taş getiriyorlar. Ve birkaç tane taşın getirdikleri en önemlisi, en büyüğü ve en yaşlısı arkamda görmüş olduğunuz bu taştır. Bu taş Mısır'da İskenderiye Limanı'na kadar özel bir gemiyle geliyor ve 200 sene sonra yani 700'lü yıllarda İskenderiye Limanı'ndan Sirkeci'ye bir gemiyle geliyor. Sirkeci'den demir raylarla bu meydana getiriliyor. Bu meydanda yaklaşık 150 sene yatay bir şekilde duruyor ve 32 günde bu taş yavaş yavaş dikiliyor. Tam 3500 yaşında olan bu taş hala ihtişamıyla bizleri selamlamakta, bizleri kucaklamaktadır. Dikili taşın yüksekliği 18 metre, ağırlığı da tahmin edilen ağırlığı 200 tondur. Efendim, bugün İstanbul'un en yaşlısı olan arkamda görmüş olduğunuz taşı tanıdık. Böyle videoların devamı için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize kucak dolusu selamlar, hürmetler.